Merhabalar. Çiğdem Mümin Danışmanlık ve Koçluk Akademisi'nden sizlere merhabalar diyorum bugün. Sizinle birlikte dileklerimiz, isteklerimiz, dualarımızla ilgili konuşmak istiyorum bugün. Hepimizin farklı alanlarda, farklı konularda istekleri, duaları, dilekleri oluyor. Bazılarımız bu dileklerimizi, dualarımızı hemen karşılayabiliyoruz. Hemen dualarımızın karşılığını alabiliyorken bazılarımız o kadar çok dua ettiğimiz halde ya da o kadar çok olumlama yaptığımız halde işte ben her şeyi yapıyorum, dualarımı okuyorum, olumlamalarımı yapıyorum. Neden benim isteklerim olmuyor? Neden gerçekleştiremiyorum? Başkalarınınki hemen oluyorken ben niye bunu hayatıma çekemiyorum diye sorduğumuz olabilir. Şimdi bilinçaltımızda hepimizin farklı inanç kalıpları, düşünceleri var. Bunlar bizim biliyorsunuz kendi gerçekliğimiz haline geliyorlar bilinçaltında oluşturduğumuz işte düşünceler, duygular, inançlar, eskilerden gelen inançlar. Eğer bunlara sıkı sıkı gerçekten bağlıysak, bunları bilinçaltında dönüştürmeden dileklerimizi, isteklerimizi zaten çekemeyiz. Bunları dönüştürmek nedir dersek de düşüncelerimizi kontrol edebilmektir. Yani düşüncelerimizin mesela olumsuz şeyler düşünüyorsak, olumsuz inanç kalıplarına sahipsek bunları o anda fark edip olumsuz olanları olumlu olanlarıyla değiştirebilmektir. Bunu mesela olumsuz cümlelerimizi yakaladığımızda ya da olumsuz düşüncelerimizin zihnimizden geçtiğini hissettiğimiz anda onları yakalayıp onları olumlu olan cümlelerle veya düşüncelerle değiştirebilmektir. Bunu yapabilmek kolay mı derseniz tabii ki yıllardan beri işte bilinçaltımızda birikmiş olan bu inançların ya da oluşturduğumuz düşünce yapılarını bir anda yıkmak tabii ki kolay değildir. Zaman içerisinde bunlar olacaktır. Bunlar her şeyden önce farkındalıkla olacaktır. Yani kendinizde bu farkındalığa eriştiğinizde, onları kendinizde yakaladığınızda fark edeceksiniz. Mesela hayatınızda olumsuz deneyimler, olumsuz negatif bir takım olaylar yaşadığınızda şunları düşünebilirsiniz. Neden bunları sürekli ben yaşıyorum? Yani bunları sürekli neden hayatıma çekiyorum? Diye düşündüğünüzde orada bir yerde bir aksaklık vardır. Yani sürekli kısır döngü halinde aynı şeyleri yaşıyorsanız, aynı şeyleri kendinize çekiyorsanız demek ki orada değişmesi gereken bir şeyler vardır.
Bunları yakalayıp onları değişip dönüştürdüğünüzde zaten aynı olayları, aynı negatif durumları kendinize çekmezsiniz. Yani onlardan uzaklaşmış olursunuz. En önemlisi budur zaten. İlk başta budur niyetlerimizi kendimize çekemememizin sebebi. Bir de niyetlerimizi, hedeflerimizi, dualarımızı çok net bir şekilde ifade edebilmemiz gerekir. Ve bunları istiyorum şeklinde değil de niyet ediyorum şeklinde söylememiz gerekir. Mesela işte ben şu şu sınavda şu sınavı başarıyla geçmeye niyet ediyorum. İşte ben şu işimi kolaylıkla yapmaya niyet ediyorum. Ya da kolaylıkla yapmayı seçiyorum. Buna izin veriyorum ve gerçekleşiyor şeklinde bir niyet cümlesi söylediğiniz zaman hem o niyetlerinizi kendinize çekersiniz, daha hızlı bir şekilde gelmesini sağlarsınız. Hem de zaten gerçekleşiyor dediğiniz için gerçekleşmesine zemin hazırlarsınız. Bir de bizler mesela bazı isteklerimizde bulunurken olumsuz cümle kalıplarıyla söyleyebiliyoruz. Bunları olumlu şekilde ifade etmek gerekiyor. Mesela sadece cümle olarak da işte kazasız belasız git gel diyoruz. Bunun yerine sağlıkla, iyilikle, kolaylıkla git gel dersek oradaki zaten olumsuz enerjiyi de ortadan kaldırmış oluruz. Çünkü söylediğimiz kelimelerin enerjisi çok yüksektir. Söylediğimiz kelimelere çok dikkat etmemiz, seçerek konuşmamız gerekir. Bir de hedeflerimize ve isteklerimize ulaşabilmemizin bir yolu da onlara gerçekten yürekten inanmaktır. Onlara odaklanmaktır. Odaklanmak demek sürekli sürekli onu düşünmek anlamında değil de o niyetinizi, o dileğinizi içtenlikle sunduktan sonra, diledikten sonra onun olmasına inanmak, olacağına inanarak yürekten istemektir. Gerçekten gerçekleşeceğine inanmaktır. Yani kafada bir şüphe kalmamasıdır. Bunlar çok çok önemlidir. Bir de hedeflerimize yine ulaşmamızdaki en önemli durumlardan bir tanesi de onları sürekli kontrol etmemektir. İşte ne zaman olacak, şimdi mi olacak, o zaman mı olacak, niye olmadı şeklinde beklentiye girmemektir. Akışa bırakmaktır, rahat bir şekilde olacağına inanarak akışta kalmaktır. Bunlar bugün size söyleyeceğim dileklerimizin neden gerçekleşmiyor, neden hemen olmuyor, dualarımız neden hemen bize gelmiyor diye düşündüğümüzde dikkat etmemiz gereken durumlardır. Bunlara dikkat ederek gerçekten niyet cümlelerini doğru kullanarak, odaklanarak, inanarak istediğimiz zaman bunların bize gelmesi çok daha hızlı bir şekilde olacaktır.